Efendim sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün gerçekten birbirinden özel, birbirinden değerli konu ve konuklarımız var. Bugün özellikle çocuklarda hiperaktiviteyi konuşacağız. Arkasından astroloğumuzla bir Merkür Retrosu yine geliyormuş. Ne çektik bu Merkür Retrosu'ndan diyorsanız ekran başında kalın. Bunları konuşacağız. Bakalım burçlar nasıl etkilenecek, ülke gündemi nasıl etkilenecek, hepsini konuşacağız. Ve güzellik konuşacağız birazcık. Lazer epilasyon, kirpik lifting, güzellik uzmanımızla. Arkasından da insanlar neden aldatır? Aldatıldıysanız ve sorularınız varsa yine lütfen ekran başında kalın ama şimdi bakalım sıradaki konuğum kim ve neler konuşacağız? Hadi izliyoruz.
Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu nedir? Dikkat eksikliği olan çocuklara ebeveynlerin davranışları nasıl olmalı? Dikkat eksikliği ile zeka arasında bir ilişki var mıdır? Dikkat eksikliği ve hiperaktivite hakkında merak edilenleri çocuk, ergen, çift ve aile terapisti psikolog Melike Akçay Yüksel anlatacak. Az sonra.
Şimdi sıradaki konuğum psikolog Melike Akçay Yüksel. Gerçekten çok cici bir konuğum var.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Ben de çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Aslında gerçekten çok önemli bir konu konuşacağız bugün seninle. Çünkü birçok şu anda ekran başındaki, inanıyorum ki evlerinde, özellikle de karantinada ah o çocuklarla haşır neşir olan anneler bir çıldırdı.
Evet.
Ve birçok kişinin de problemi, birçok ebeveyn şu an acaba çocuğum hiperaktif mi diye düşünüyor olabilir ya da dikkat eksikliği olan çocukları olanlar olabilir.
Hı hı.
Ne yapacağız? Hepsini seninle konuşalım.
Tabii.
Başlayalım o zaman. Önce dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu nedir? Bu ikisini biz hep bence karıştırıyoruz.
Hı hı, kesinlikle.
Önce onun bir ayrımını konuşalım.
Evet, aslında son zamanlarda baktığımız zaman araştırmalarda çok fazla artık sayımız arttı. Yani her 100 çocuktan 12'sinde ya da 5'inde bir dikkat eksikliği, hiperaktivite sorunuyla karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Dikkat eksikliği öncelikli olarak anne babalar fark edemeyebiliyorlar. Ama ilkokul 1. sınıfa başladıkları zaman okumada, öğrenmede, dikkatini vermekte zorlandıklarını fark edince sıkıntılar su üstüne çıkmaya başlıyor.
Hı hı. Başlıyor.
Dikkat eksikliği nedir? Nasıl tanımlayabiliriz? Yani dikkat eksikliği aslında çocuğun bilgiyi almada hiçbir sıkıntısı yoktur. Çocuk bilgiyi çok rahat öğrenir, depolar. Fakat bilgiyi aktarmakta sıkıntı yaşar.
Hmm.
Genellikle gelen danışanlarım şunu söyler, işte Melike Hanım öğretiyoruz ama 5 dakika sonra sorduğumuzu unuttum diyor.
Aslında biliyor, aktaramıyor mu?
Kesinlikle öğreniyor ama aktarmakta sıkıntı yaşıyoruz.
Hı hı.
Dikkat eksikliği olan çocuklarda daha çok gözlemlediğimiz bir süreçti.
Şimdi Melikeciğim, özellikle ekran başında İzleyicilerimize de hatırlatmak istiyorum ben müsaade edersen.
Tabii ki.
Efendim, eğer bu sorunu yaşıyorsanız ya da çocuğumda dikkat eksikliğinden şüpheleniyorum diyorsanız lütfen altta geçen WhatsApp numaralarımızdan bizlere ulaşın. Konuğuma sizin için sormak istediğiniz her şeyi sormaya burada hazırım. Çünkü birçok anne de şu anda acaba mı diye olabilir. Evet. İşte o acaba mı noktasında biz bu dikkat eksikliğinin ve hiperaktivite bozukluğunun belirtileri neler Melike? Nasıl anlayacağız çocuğumuzda bu problem var mı yok mu?
Nasıl anlayacağız? Özellikle ilkokul 1. sınıfa başladığı zaman ders çalışmakta zorlanıyorsa, çocuk ders çalışmak istemiyorsa, sürekli kalemim düştü, silgim düştü, bir tuvalete gideyim, mola veriyorsak, dersten kaçıyorsak, sürekli hareketli kıpır kıpırsak dikkat eksikliğini düşünebiliyoruz.
Hı hı.
Ve sürekli hadileyen anne babalarımız varsa, anneler genellikle hadi hadi kızım derler.
Hadi oğlum, hadi kızım.
Çünkü sürekli hadileyen bir anneysek çocuğumuza bir dikkat eksikliği aslında şüphelenebiliriz. Çünkü dikkat eksikliği olan çocuklarda hani zaman kavramı, planlama yetisi yoktur. O yüzden düşünmeden hareket ederler, kontrolsüz davranırlar.
Hı hı.
O yüzden ilerleyen süreçlerde de dikkat eksikliği aslında çözüme ulaşmadığında bir yetişkinlik hayatında da sıkıntıya sebebiyet verebiliyor.
Hı hı.
Örneğin yetişkin bir bireydir ama sorumluluklarını takip edemeyebiliyor. Ya da kredi kartlarını ta ki son noktada ödemesi gibi aslında keşfedilmediği zaman yetişkinlikte ve ömür boyunda da bir sıkıntılı sürece hani yol açabiliyor.
Oradan geliyor.
Hani zaman planlama yoktur diyebiliriz.
Hı hı.
Bir de neden sonuç ilişkisi çok yoktur. Genellikle danışanlarım şey derler, yani Melike Hanım işte biz buna 100 kere yapma diyoruz ama 101.ye gene yapıyor. Bu bilerek yapıyor, bizi mi sinir etmek için mi yapıyor derler. Ama oysa ki çocuk bunu bilerek isteyerek yapmaz, dikkat eksikliği olan çocuk. Çünkü onun düşünme, neden sonuç ilişki kurmada sıkıntımız vardır. Biz hep şeye benzetiriz, arabada bir fren sistemi olmasına benzetiriz. Yani frensiz bir araba kontrollü gidebilir mi?
Mümkün değil.
Gidemez. Yani dikkat eksikliği olan çocuklar da tıpkı bir frensiz bir araba gibidir.
Çok güzel bir benzetme yaptın bak.
<laughs> Çünkü hani kaza yapsa bile fren olmayınca bir daha bundan ders alıp durabilir mi?
Alamıyor.
Alamıyor. Hani o yüzden dikkat eksikliği de aynı aslında sıkıntıdır. Ve dikkat eksikliğinin en çok sevdiğim tanımı da şudur. Çocuk sevdiği şeye çok güzel dikkatini verirken sevmediği, sıkıcı bulduğu şeye dikkatini sürdüremiyorsa biz buna dikkat eksikliği diyoruz aslında.
Aslında her çocukta birazcık var da bence biraz dozu önemli orada.
Kesinlikle. Hep çünkü anneler de şunu diyebiliyor, hani çocukta dikkat eksikliği olsa saatlerce telefonda oynuyor, hiç sıkılmıyor derler ama bu yanıltır.
Ondan sıkılmıyor.
Yani çünkü aslında bu bizim için dikkat eksikliğinin tanımıdır. Çocuk sevdiği şeye çok güzel odaklanıyorken sevmediği sürece de dikkatini sürdürmesini biz bekleriz.
Hı hı.
Hani bu noktada sıkıntı oluyorsa orada bir dikkat eksikliğinden aslında şüpheleniyoruz.
Şüpheleniyorsun. Peki neden oluşuyor? Yani biz mi acaba ebeveynler olarak yetiştirirken hata yapıyoruz da oluşuyor, yoksa hayır bu aslında tamamen çocuğun karakteriyle alakalı bir durum, sonradan oluşmuyor mu diyorsun?
Ne yapacağız? Neden oluşuyor?
Nedenleri nedir? Evet, anne babalar genellikle bizden mi derler, yanlış tutumdan dolayı mı? Aslında birincil etken genetik faktörlerdir.
Hı hı.
Eğer annede, babada genetikte dikkat eksikliği tanısı almış bir kişi varsa genetikten geliyor.
Geçebilir.
İkinci etken nedir? Annenin hamilelik süreci çok önemli. Eğer hamilelik sürecinde sigara, alkol ya da çok stresli bir hamilelik geçirdiyse bunlar da aslında bir dikkat eksikliğini tetikleyebilen süreçler oluyor.
Tetikliyor mu? Ay stressiz geçiren yoktur ki.
<laughs> Hamilelik süreci, o yüzden biraz da annelerimizin dikkat etmesi gerekiyor. Ya da anne adayımız çok geç yaşta hamile kaldıysa, tansiyon, şeker gibi rahatsızlıkları varsa bunlar genellikle tetikleyebiliyor.
Hı hı.
Aslında genetik, doğum öncesi, doğum süresi birçok sebebi var. Ama anne baba tutumuyla alakalı bir durum değildir. O yüzden ben hep anne babalara derim, hani suçlu hissetmeyin, sizin suçunuz değil. Sadece fark edip önlem almak aslında burada önemli olmak.
Bu çok önemli bir bilgi çünkü gerçekten birçok ebeveyn bence ben nerede hata yaptım diyordur.
Evet, kesinlikle.
Mutlaka bir soru işareti oluşuyordur orada. Peki özellikle dikkat eksikliğiyle zeka arasında nasıl bir ilişki var? Hani hep deriz ya bu çocuk çok zeki, o yüzden bir şeye de odaklanamıyor. Bu doğru bir tabir mi?
Ya %100 kesinlikle doğru diyemeyiz ama çoğu anne babalar zeka seviyesi düşük olduğu için de mi acaba, zekada bir problem var mı diye de kaygılanırlar.
Hı hı. Hı hı.
Aslında zeka ile alakalı bir durum değildir. Hani biz zekası düşük olan çocukta da bekleriz, üstün zekaya sahip çocukta da bekleriz. Hani her dikkat eksikliği olan çocuk üstün zekadır da diyemeyiz.
Diyemeyiz.
Ama zekasında bir sıkıntı da vardır da diyemeyiz. Aslında zeka ile alakalı bir durum değildir.
Hı hı.
Aslında normal zeka olup dikkat eksikliği belirtileri varsa o zaman değerlendirebiliyoruz.
Peki ben çocuğumu getirdim sana Melike. Dedim ki yani ben bu çocuğun da var mı yok mu dikkat eksikliği merak ediyorum. Nasıl teşhis ediyorsun?
Ne yapıyoruz? Öncelikle tabii çocukla bir klinik görüşme, anne babadan bilgileri alıyoruz.
Hı hı.
Eğer dikkat eksikliği belirtileri mevcut ise ikinci görüşmemizde muhakkak bir dikkat eksikliği zeka testimizi uyguluyoruz.
Hı hı.
Hani şu an güvenilirliği geçerli en yüksek olan testlerimiz var bunu tespit edebilmek için.
Hı, özel testler var.
Kesinlikle.
Kaç yaşından itibaren yapmaya başlıyorsunuz onu?
6 yaştan itibaren 16 yaş arasına kadar bakıp tespit edebildiğimiz bir durum.
Başlanabiliyor. Güzel. Hı hı.
Çocuğun tablosuna göre çocukta işte zeka seviyesi nedir, dikkat eksikliği mi var, öğrenme güçlüğü mü var, hani görsel zeka mı daha baskın, sözel mi? Aslında çocuğun hani bir bilim filmi gibi profilini çıkarmış oluyoruz aslında.
Aslında hiç sorun yokken de o testleri yaptırsak güzel olmaz mı?
İşte onu yapmıyoruz. <laughs> Genellikle
Niye? Hani çocuk biraz görsel mi, işitsel mi bir anlasak önceden ona göre <laughs> yardımcı olsak kendilerine.
Yani onun için aslında farklı uyguladığımız teknikler var ama daha çok bu dikkat, zeka ölçtüğü için hani bazen anne babalar da diyor hani ben merak ediyorum, getireyim bakayım, çok sık karşılaşıyoruz.
Var mı?
Ama bir tanı, bir belirti yoksa hani çocuğu da kaygılandırmamak gerekiyor. Hani o yüzden bir sıkıntı olduğu zaman gerek görürsek bizler uygulayabiliyoruz.
Peki dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun tedavisi var mı? Ve nasıl oluyor? Nasıl yapıyorsunuz?
Kesinlikle tedavisi var.
Tablosunda baktığımız zaman aslında profiline göre biraz da karar veriyoruz. Eğer dikkat eksikliği çok hafif düzeyde ise dikkat geliştirme seansları terapilerle çözümleyebiliyoruz.
Böyle özellikle dikkat geliştirici oyunlar var mı Melike?
Kesinlikle tavsiye ettiğim anne babalarıma çok oyunlarım var.
Hı hı.
Oyun terapisiyle de ben genellikle çalışıyorum. Dikkat eksikliği olan çocuklarda o da oldukça fayda sağlayabiliyor.
Hı hı.
Ama hiperaktiviteyle beraber dikkat eksikliği yoğun bir çocuk ise tedavimiz ilaç tedavisidir.
İkisi bir aradaysa.
Kesinlikle hani ilaç tedavisi tavsiye ediyoruz.
İlaç tedavisi.
Yani aslında en sağlıklısı ilaç artı terapi en köklü değişiktir.
Hı hı.
Çünkü hani kontrol sistemi olmadığı için ilaç artı terapiyle çok çok daha hani faydalı olur. Hatta ben hep anne babalara şu örneği de veririm. Aslında çocuğunuz hani son model araba gibi her şeyi var ama benzini dolu, depo delik. Hani oradan akıyor. Bu sefer çocuk ne olur? Yolda kalır. Bir tedavi, bir süreç yapılmadığı zaman. Ama onu ilaçla, terapiyle tespit edilip çözümlediğimizde aslında çocuk sahip olabileceği çok güzel yeteneklerini aktarabilir. Çok iyi yerlere gelebilir.
Arabalarla aran iyi mi senin? Hep araba örnekleri veriyorsun.
Evet, <laughs>
Beni can evinden vuruyorsun.
evet, genellikle benzetiyor. Çok sık kullandığımız metafordur.
Var değil mi? <laughs> Güzel çünkü çok güzel örnekleme yapıyorsun.
<laughs> Evet.
Hemen zihnimizde bir canlanıyor o görseli.
Hı hı. Evet, anne babalar da daha kolay anlıyor çünkü somutlaştırdığımızda.
Değil mi?
<laughs>
Peki çocuğumuzda dikkat eksikliği var. Artık teşhis edildi.
Hı hı.
Belli bir yola girdik tedavi sürecinde.
Hı hı.
Tutumumuz nasıl olacak anne babalar olarak çocuğa karşı?
Öncelikli olarak hani bir gözlemlemeleri, ilkokul 1. sınıfa başladıkları zaman hani bahsettiğimiz bu belirtiler varsa geç kalmadan öncelikle ben bir uzmana bir başvurun diyorum geç kalınmamak adına.
Hı hı.
Ve bakıldı, tespit edildi. Bu noktada kesinlikle anne babalar biraz daha çocuğa ılımlı yaklaşmaları. Çünkü bilerek yaptığını düşündükleri için evet, sabırlı olmaları, çok eleştirebiliyorlar, kızabiliyorlar, ceza verebiliyorlar.
Daha sabır gerekiyor değil mi? Hı hı.
Ama bunu yapmak yerine daha anlayışlı, daha sabırlı olmalarını, evet kesinlikle.
Çok büyük görev düşüyor anne babalara.
O yüzden daha çocuğa da kızmamak, bilerek yaptığını düşünmemek, bunları tavsiye ediyorum. Ve çok uzun süre ders çalışmalarını izin vermemeleri de gerekiyor.
Ne kadar süreli? Mesela 20 dakikada bir ara mı versinler dikkat eksikliği yaşayan çocuklar?
Hı hı. Yani bir 15 dakika sonra kopar dikkat eksikliği.
15 dakika, 15 dakikada bir belki böyle.
Kesinlikle yani bir saat oturup odaklanmasını beklemek mümkün değil. Hani bir saat o ödevler bitecek, kalk demek çocuk için çok zor.
Hı hı.
Yani ondan yapamayacak bir süreç istemiş oluruz. Ama 15 dakika aralıklarla olabilir.
15 dakikanın üstünde, yani 15 dakika geçtikten sonra çocuk dersten kopuyorsa, burada büyük bir sıkıntı olabilir deyip şüphelenmemiz gerekiyor diyebilir miyiz? Bu bir kıstas olabilir mi sence?
Olabilir. Tabii ki diğer konuştuğumuz kesinlikle hem onunla beraber diğer bahsettiğimiz belirtiler de başlıyorsa anne babalar gözlemlediği zaman kesinlikle düşünüp geç kalmamaları gerekiyor bu noktada.
Önemli bir ipucu olur çünkü. Hı hı. Peki bu problemi yaşayan çocukların arkadaş ilişkileri nasıl oluyor?
Genellikle çocuklar evet biraz arkadaş uyum kurmakta zorlanıyorlar.
Yalnız mı kalıyorlar biraz?
Dışlanabiliyorlar, etiketlenebiliyorlar.
Hı hı.
Özellikle hiperaktif çocuk kontrol sistemi yok. Durup düşünmeden hareket ediyor. O an arkadaşını vurmak istiyorsa sonucunun ne olacağını bilemeyebiliyor.
Bilemiyor.
Bu sefer dışlanan, etiketlenen bir çocuk olmuş oluyor ve daha çok yalnız bir çocuk olmuş oluyor. O yüzden hani bu aslında sorun çözüldüğünde o çocuk arkadaş ilişkileri de düzene girip gayet uyumlu, başarılı bir çocuk aslında olabilecek diyebiliyoruz.
Hı hı. Peki öğrenme güçlüğüyle dikkat eksikliği aynı şey midir?
Aynı şey midir? Değildir. Çünkü öğrenme güçlüğü daha çok okumada, yazmada, harfleri karıştırmada çocuklar zorlanır. Özellikle B ile D harfleri karışır, M ile N'leri karıştırır.
Hı.
İşte okurken satır atlar, hecenin sonunu kafasına göre tamamlar. Bu aslında bir öğrenme güçlüğü hani belirtileridir ve çoğu zaman dikkat eksikliğiyle de beraber giden tablolar da olabiliyor. Hani dikkat eksikliği olan bir çocukta biz öğrenme güçlüğü de olabilir.
Hı hı. Olabilir diyorsun. Vallahi çok güzel bilgiler verdin. Ben kendim çok faydalandım. Umarım ekran başındaki izleyicilerimiz de benimle aynı şeyleri düşünüyordur şu anda. Ayaklarına sağlık. Ne iyi ettin de geldin.
Teşekkür ederim.
Yine gel inşallah. Hep böyle konuşalım güzel güzel çocuklarımızdan.
İnşallah. İnşallah teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.